Evet, selam ve bugün Five Nights at Freddy's Across the Street'e altıncı gece ile devam edeceğiz. Hmm, bak şimdilik telefon konuşması yok gibi, garip. O Freddy burada, ben şu fence biri bir kapatayım ilk baştan. Allah Allah kardeşim. <laughs> Tamam, ben dersimi aldım yani, boş konuşmak yok. Foxy'yi hiç unutmayacağız. Ya kardeşim, Allah Allah, direkt öyle dalmak nedir ya? Ayıp. Sen şu fence biri bir kapat. Withered Freddy buradan çıkamasın. Şimdi Fence biri de buraya kapattık ki Freddy buradan geçemiyor şu anda. Amacı dokuzuncu kameraya ulaşmak. Zaten bunları geçen bölüm yeterince söylemiştim bence. Oo, Bonnie burada lan. Ayda. Ne yapacağım lan? <gasps> Lan sen ne ara geldin, şaka mısın? Ben yarım saattir buraya bakıyordum ya. Bugün işimiz var arkadaşlar. Ha, bu arada şuradaki tuşlara basarsak bir şey oluyormuş sanırsam. Burada Nintendo konsolu var bir tane. Aa, lan harbiden mini game çıktı ha. Foxy Quick diyor. Evet, şeytan tilki yarışmak istiyormuş. Bu yüzden koş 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 diyor. Peki. Ee, biz de koşarız o zaman. Lan oğlum. Ah. Şu sol taraftaki siyah bitches bize fark attı. Ayıp etti. Ah. <laughs> Koş. Şimdi bu minigame meselesini bir yorumda gördüm. Birisi demiş işte e, bu Nintendo konsoluna basarak değişik minigame'ler açabilirmişiz. Oradaki yorumu yazan kişi sağ olsun. Oğlum bu yarış bitmeyecek herhalde ya. Aa, kaybettik sanırsam, bilmiyorum. Kayıp mı ettik, ne yaptık? O ekran simsiyah oldu. Ah ya, bahtımıza tüküreyim yani, başka ne diyebilirim ki? Ne oluyor hacı, bir bize de bir akıl fikri versin. Aha, bitiş çizgisi. Allah senin senin sıfatına tüküreyim. Yapma, yapma, yapma lan, oyun çöktü. Böyle saçma sapan bir sesler geldi. Sonra Foxy'nin silüeti çıktı ortalığa. Onun hemen arkasından da işte oyun çöktü birden. Neyse, bu mini game meselesine daha sonra iyice el atarız. Yani şimdilik ben şu altıncı geceyi geçmeye odaklanacağım. Yanlış bilmiyorsam buradaki mini game'ler rastgele çıkıyormuş. Yani bize Foxy'ninki çıktı şansımıza. Yani bu dört animatronin de mini game'i çıkabilirmiş. Freddy, Foxy, Bonnie, Chica. İşte yani aklınıza ne gelirse. Aa, Freddy dokuzuncu kameraya geldi bile, tüh. Neyse, ben nerede kalmıştım? Evet, geçen bölüm Purple Guy olarak sarı tavşan kostümünü gördüğümüz gibi içine dalmıştık ve birkaç kişinin biletini kesmiştik. Bu bölümde aynısını yapar mıyız bilemiyorum. Şu anda yani bize bir telefon konuşması gelmedi. Ben ona şaşırdım en fazla. Hani bir telefon konuşması gelseydi birkaç bir şeyden haberimiz olurdu. Mesela geçen bölümlerde, daha doğrusu geçen gecelerde telefondaki adam bize demişti ki eski mekandan Fredbear'ı, Puppet'ı, zart zurt bir şeyler getireceğim diyordu. Ancak sözünde durmadı gibi gözüküyor şu an. Yani ortalıkta hiç kimse yok.
Yani telefondaki adam o kadar muhabbetini yapmıştı ki bu e, eski mekandan getirecek animatronikler hakkında. Her bizimle konuştuğunda Fredbear ve Puppet kelimesi ağzından düşmüyordu ama bu sefer de o ortalıkta yok. Bu arada Bonnie herhalde buga girdi çünkü yani altıncı gecedeyiz ve şu ana kadar bize hiç saldırma girişiminde falan bulunmadı. <laughs> Hep bu altıncı kamerada böyle garip garip bize bakıyor. <laughs> Anlamadım gitti ya. Ulan bey, telefondaki adam olmayınca büyük yalnızlık çekiyorum, onu fark ettim. Ulan adamın değerini bilemedik ya. <laughs> Yalnız cidden şunu fark ettim, bu ninniyi uzun bir süre dinleyince baş ağrısı yapıyor. Yani ilk elden tecrübe ettim. Harbi sıktı yani, bari melodiyi falan değiştirebilsek güzel olabilirdi de. Ya <laughs> kaç dakikadır aynı şeyi duymaktan bıktım. Ulan çok güzel zamanda geldin ya. Cidden güzel zamanda geldin bak Freddy. Bu arada bu mini game'i açan Freddy. Bazıları anlamamış herhalde, yani geçen bölümün yorumlarında gördüm. Freddy bizi sabotaj edip böyle mini game açabiliyor bazenleri ve işte mini game ile uğraşacağım derken bakın Chica geldi. İşimize çomak soktu. Ah, ya saat beş olmuştu ama ya. Ve de saat altı. Mükemmel oldu. Şimdi mini game çıkmadı. Neyse altıncı gecede bahtımıza mini game çıkmadı. Lan ben birkaç bebenin daha biletini keserim diyordum da yemedi. Yok. Neyse tamam, Custom Night'a bir girelim bakalım. Oo, bir dakika lan. Güzele benziyor. Ayarlama kısmı falan. Neyse biz bizim olayımızı biliyorsunuz zaten. Biz direkt hepsini yirmi yapıp olaya dalıyoruz. Bu arada <laughs> oğlum Bonnie bize şu altı gecedir hiç saldırmadı. Teşebbüste bulunmadı. Neyse lafı uzatmadan yirmide yirmi modunu başlatalım. Custom Night'ta da ortalığı iki dakika hemen bir dağıtalım yani. Burada da bir imzamız olsun değil mi? Kapıların sürgülü olmasına da bir şey demiyorum ama yani kapılar kapalı kalsa ne olacak? Kimseye bir zarar yok. Ben anlamıyorum ya, bu FNAF oyunlarında kapı illaki açık kalması lazım. Hani hava girsin diye mi, oksijensizlikten ölürüz diye mi bilmiyorum ama yani bu kapılardan çok çekiyoruz be. Yani evet, buna dert yanıyorum şu an. Ne dersiniz diye. Hadi hadi aslanım, sen yaparsın, sen kaplansın. Evet yaptım. Yani minigame çıkınca böyle bir telaş kaplıyor beni çünkü her an Chica bize pusu kurabilir veyahut Foxy iki, iki saniye böyle ninnisi çalmadı diye bizi öldürebilir. Yani geçen bölüm bir olay olmuştu, ben çok iyi hatırlıyorum onu. Böyle Foxy'nin ninnisi beş saniye çalmadı diye bizi zart diye böyle öldürmüştü. Senin sıfatına ama. Saat altı olursa şu an güzel olur. Çok müteşekkir olurum. Ah, son anda bak kurtardım paçayı. Ve saat altıda oldu. Evet, yedinci geceyi tek denemede geçmeyi başardım.
E, <laughs> Ay, şaka yapıyor herhalde yani. Ben o kadar yedinci geceyi geçtim, altıncı geceyi geçtim. İki tane ekstradan yıldız kazandım ve bize mini game göstermedin ha. Arkadaş böyle şey olur mu ya? Allah Allah, cidden ekstra menüsü falan da açılmadı ya. Ben şu an inanılmaz büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Hani o kadar denemelerimiz sonuç verdi. Aslında denemelerimiz sonuç vermedi. Sonuç ortada yani. Bir tane işe yaramaz bir yıldız aldık. Allah diyecek lafım yok ya. Hani bu arada oyunda bug var. Neden derseniz Bonnie bize hiç saldırmadı. Yani yirmi modunu oynadık. Bonnie'yi yirmi yaptık ama yine de Bonnie bize yaklaşmadı bile. Neyse ben bir şimdi şöyle bir oyuna giriş yapayım. Şu oyun konsolundan birkaç mini game daha oynayalım. Daha doğrusu hepsini oynayalım. Çünkü mesela her karakterin farklı mini game'leri varmış. Ha, yine Foxy mini game'i çıktı. Hadi bunu kazanırım bu sefer. O öndeyim lan. <laughs> Tamam hadi hadi yaparız. Yaparsın sen koçum. Oğlum şu an kendimi çok pis at yarışındaymış gibi hissediyorum. Haksız mıyım? Hadi. Heh. Tamam, bu sefer birinci olarak bitirdik en azından bir farklılık olarak. Ee, peki daha <laughs> ilerliyoruz, nereye gidiyoruz hiçbir fikrim yok. Lan yine o garip sesler geldi. Yapma gözünü seveyim. Oyun çöktü. Harika. Ya. Aa, yeni bir şey açıldı bu sefer. Şey yazıyor burada. Bu oyun henüz tamamlanmadı işte. Birkaç haftaya tamamlanır diyor. Bu oyunu oynamayın diyor <laughs> kısaca ama tabii ki de biz oynayacağız. Şöyle ilerlemeye başlayalım biz. Hadi bakalım. Bonnie maşallah uçuyor ya. Aslanım benim be. <laughs> Oha kayboldu. Heh, gel bakayım şöyle aşağı. Oğlum bunlar Minecraft bloğuna benziyor. Yani haksız mıyım? Ah, şöyle double bir şekilde ilerledik ve... Lan ne oldu bu sefer? Ah! Lan. Oh. İlk başa geldik. Peki. Bizi neden dinlemedin? Bize yardım et. Şu an çok sinirliyiz. Bize yardım et. Bizi kostüme tıktılar. Onlar bizi nasıl bulamaz diyor. Bir intikama ihtiyacımız var diyor ve yine bu lanet görsel çıktı. Ve oyun yine çöktü. Herhalde orada şey namına konuşuldu. Hani bu kostümlerin içine tıkılan bebeler var ya. Tıfıllar. Lan yine mi bu ya? Of. Bıktım ama ciddiyim, bıktım. Şöyle F iki atalım oyuna. Bu tür oyunlarda F iki atarsanız oyun en baştan başlar. Oo lan. Aa, farklı mini game çıktı bu sefer. Hayda. Evet, peynir, sucuk ve sosis diyor. Bitirdik herhalde bunu. Tamam, finish dedik. Böyle pizzalara peyniri, sucuğu, sosisi koyunca puan kazanıyoruz. Ne biçim oyun lan bu? Neyse tamam, yapalım bari. Bu arada Chica'nın tipine hayran kaldım böyle. Jeff the Killer'a benziyor biraz ama.
Tamam. on tane pizza yaptık ve bunun gözleri birden kayboldu. Kesinlikle normal bir şey bu. Anormallik yok. Değil mi? Acep ne olacak? Ya yine o garip sesler geliyor. Chica'nın da böyle lanetli bir resmini görünce aynen. Ve oyun yine çöktü. Ee, peki geriye bir tek Freddy'nin minigame'i kalıyor. Onu da nasıl oynarız hiçbir fikrim yok. Bak şimdi meseleyi anladım. Şuradaki kırmızı tuşa basarsak Bonnie'nin minigame açılıyor. Şuradaki tuşlara basarsak Foxy'nin minigame'i çıkıyor. Buradaki Nintendo yazısına tıklarsak Chica'nın minigame'i çıkıyor. Buradaki siyah yere basarsam o zaman Freddy'nin minigame'i mi çıkar diyecektim.
Uh, hey, Scott.
Yok, çıkmadı. Az önce söylediklerimi unutun, öyle bir şey yokmuş. Yine Chica'nın minigame'i çıktı. Freddy diyormuş ki işte Chica hızlı davran diyor. Bizim on tane sosisli pizzaya ihtiyacımız var diyor en kısa zamanda. İşe dön diyor, evet. Yani evet, ben F iki atıyorum oyuna yine. Hiç bekleyemem. Aha işte oldu bu sefer. Ah, Freddy minigame'i. Hadi bakalım. Pekala Freddy, bu labirentten yo-, çıkış yolunu bul diyor. Evet, güzel bir çeviri oldu bence. Neyse şuradan bir çıkmaya bakalım biz. Uzun ince bir yoldayım. Evet, şuradan bir Golden Freddy'ye benzer zart zurt bir şey var. Yok lan, bu Golden Freddy değil bence, Fredbear. Neyse, kayboldu. Umurumda değil açıkçası. Evet, iyice yaklaştım Freddy'ye. Ee, burası mı lan? Aa, buldum. Oğlum nasıl şanslı bir adamım lan ben. Allah Allah. Oğlum anında buldum ya. Ne oluyor lan harbiden? Oy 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 oy. Ulan. Bütün mini game'leri oynadık ve bu kadar sanırsam. Oyunda ekstra menüsünü <laughs> göremiyorum ben. Yok herhalde ya. Neyse, bahtımıza hiçbir şey çıkmadı bu seferlik. Yani koca bir hiç. altıncı geceyi oynadık, elde var sıfır. Custom Night'ı bitirdik, elde var sıfır. Yani Bonnie'de zaten bug var. Bonnie'nin yüzünü, simasını bir göremedik adam akıllı ama yani kameralardan gördüğümüz kadarıyla onu bir şekilde tanıdık. Böyle birkaç tane de saçma sapan mini game'i oynadık. Ve oyun bitti. Evet, oyunda yapacak başka bir şey kalmadı ve ben de lafı uzatmadan artık bu bölümü burada bitiriyorum. O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.